Değerli basın mensupları, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Bülent Tezcan ve Grup Başkan Vekilimiz Sayın Engin Özkoç'la birlikte Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Yener'i ziyaret ettik. YSK temsilcimizle birlikte. Bizim için en önemli olan sandıktan çıkan seçmenin iradesinin eksiksiz yansımasıdır. Yurt içinde ve yurt dışında tüm oyların sağlıklı ve güvenli bir şekilde sayılıp sisteme girmesidir. Seçim sonuçlarını hem yurt içinde hem yurt dışındaki kullanılan oyları ciddi bir şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Yurt dışı oyların sayımı da biliyorsunuz ATO'da yoğun bir şekilde devam ediyor ve daha zaman alacak gibi de duruyor. Buradan ayrıldıktan sonra da ATO'yu da ziyaret edeceğiz. Orada da milletvekillerimiz, sandık kurulu üyelerimiz, müşahitlerimiz görev yapıyorlar. Seçim sonucu kesinleşene kadar biz Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı olarak görevimizin başındayız. Seçim kurullarında da, yurt dışında da, yurt içinde de tüm seçim kurulu üyelerimiz, görevli arkadaşlarımız her seçmenin her oyuna sahip çıkıyorlar. Teşekkür ediyorum. Size de çalışmalarınızda başarılar diliyorum.